Hepinize merhaba Melekşerim. Merhaba arkadaşlar, bugün Hayvansever adlı tiyatro oyunumuzda karşınızda olacağız. Umarım beğenirsiniz. Hemen tiyatromuza geçelim.
In the forest, by the stream, where the moonlight softly gleams, creatures big and small roam free, a harmonious symphony. Love animals, protect their home in the wilderness where they roam. Together we can make a stand, hand in hand, protect this land. Oh, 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 oh. In the forest, by the stream, where the moonlight softly gleams, creatures big and small.
Tiyatromuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Petri arkadaşımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Tek katılan oydu. Öpüyorum seni canım. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, bay bay.